Nişangah. Şöyle göstereyim cross, siyah cross. Bunu yaptığınızda siyah cross olur. Tamam.
Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum.
Ben saklandım, saklanıyorum.
Oo! <laughs> Abi Aslan'ın da aynı. Hiçbir şey yok abi. Yani niye öyle bir haber çıkmış anlamış değilim. Sanırım Aslan Twitter'da PP falan değişmiş. Orada yanlış anlaşılmış insanlar tarafından. Aslan her zaman yaptığı Kuzey Tekinoğlu paylaşımları falanlar filanlar ama insanlar takım böyle bir süreç kötü bir süreç geçirdiği için bir yere çekmek zorunda hissetti kendini. O yüzden öyle bir haber yaptığını düşünüyorum. Haberde özel kaynaklar yazıyor. Yani olmayan bir kaynağın nasıl özel kaynağı oluyor? Yani <laughs> bu kaynakta kimsenin haberi yok ama özel kaynak diye not düşürmüş. Biraz şey olmuş yani hani attım tutar vari bir haber olmuş o. Hani Aslan böyle bir fotoğraf değiştirdi. Gidiyor herhalde. Ben de böyle bir haber yapayım belki gerçek çıkar mantığında yapılmış bir haber. Çünkü öyle bir kaynak imkansız. Öyle bir şey yok çünkü yani nasıl olabilir ki? Tutmamış yani.
Turret attı.
<laughs> Oğlum iyi yer aldık he.
Geliyorlar, size geliyorlar. Ölme, geldim geldim.
Ya yine deş attım. Yine öldüm.
Oğlum ya.
Allah kahretsin ya.
Allah suratına bizimki ulti atıyor. Kanka ne yapıyorsun kanka?
Oğlum.
Kanka ne yaptın?
Oğlum evet, çabuk söyle.
1 10 2 6 1 10 2 6.
Dur. 1 10
2 çizgi. 10 2 6.
Tamam. Ama aşağıda
1 1 1 2 10 10 aşağısı da 1 2 10 10.
1.
Bir de orta noktayı açacaksın dotu.
2. Nerede dot?
En yukarıda var ya nokta açma şeyi. Orta noktası.
At. 1'e 5 gidiyor oğlum.
Aptal kanka.
1'e 4 giden Jet'e AWP atıyor oğlum. Bu adamla bu maçı kaybediyorsun. Kaybedersen bu adama yazık olur.
Bence de kanksın. Sana olan güveni boşa çıkartma. Ha.
Oha dur oraya da gördüm.
<laughs>
Oğlum aa Luka var.
Anneye küfür gaming mi peki? Bizi de. İnanamıyorum ya.
Bana hiçbir şey yok.
Gerçek manada kör vuruyor oğlum herif. Yasni 36 Prime'la abone olmuş. Yasni'cim Prime'ını burada değerlendirdiğin için çok sağ ol. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Oh! Ne?
Jet side.
Behind me.
Heaven, heaven.
Yeah, heaven. Easy retake, easy retake. Don't pick. Don't overpick. That one.
Two heaven. Wait for kill.
Dead, dead, dead.
Two back side.
Dead.
One more. Don't know where Sage is.
We don't have the back. Wait, I will plant city. No.
Spike C'de düştü.
Low HP.
Ayakta kalan son oyuncu. 3.
Ah.
What the fuck?
Güm. Rengarenk.
Your name?
I don't know.
Yavaşsın. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yeah, she's back. Yeah, on the left.
Good.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. 3. Bir düşman kaldı. 4.
Gerek kalmadı kanka. Lan drone'a ne oldu?
Bir düşman.
I'm gonna flash. Wait. Attım iki kere. Bu ne?
Oğlum adam ev yaptı lan. Moruk kafayı
Diyebiliriz.
Hey.
Three, I think three. Sage dinked Reyna low as well.
Smoke, they long. Long, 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 too long. One more long.
Ananı göt.
Smoke içi vuruyor, orospu çocuğuna bak. Maybe tip it long. Battle. Come on, tip it. Behind, behind, behind long.
Resin double door window.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan nasıl verdik böyle ya?
Reyna 1 HP.
Bir düşman kaldı.
1 HP. Bye.
Oh, I haven't still.
Unbelievable.
Oğlum adam Yoru'nun o TP'si yüzünden nasıl bir korku yaşıyor, şuna bak.
Görüş sağlıyorum.
Alt F4 atacak. Ben hayatımda bu kadar gerilen bir adam görmedim. Haline bak şunun. Bana bela mı ya? Bu adamın buraya one way atası tuttu gerçekten ya. Salın beni be. Burada bir şey var mı? Yok.
Sıradaki gelsin.
Bir tane, sizden bir tane var.
Sarmal bomba yolda. Çekilin yolumdan. Get out of here. Spike planted.
Enemy spotted B.
One enemy remaining.
For me.
Oh, at the door.
One down.
Could be fast behind us. Oh, we could kill shot, never mind.
Three.
Down. One is at the door, guys.
One flank, one flank. Main, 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 main.
Smoking it.
Placing swarm grenade. One enemy remaining. Yerleştirildi.
Burada duydum değil mi?
Olabilir, yakında.
Düşman yerde.
Kamera var.
İş kafada bitiyor. Bir düşman kaldı. Üç.
Çekiciyle bile çıkılıyor. Ay.
Ben bu çocuğu bıçaklarım kanka.
City.
Ah!
Ay.
One tap, one tap.
Şahin uçtu.
Okay, wait me, wait me, please, please, please.
Abi canı yok bizimkinin.
Amına kodumun çocuğu.
Go.